Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün Windows 10'da ağ bağlanamıyor hatasını çözeceğiz. Öncelikle bilgisayarınızın bağlı olduğu modemi bilgisayarınız bağlıyken sıfırladığınızda ya da şifresini değiştirdiğinizde buradan bağlan dediğinizde bağlantı olmayacak. Sonra bağlantıyı kesip tekrar bağlandığınızda bağlanılamıyor hatasını alacaksınız. Çünkü bilgisayar eski şifreyle bağlanmayı deneyecek. Ben de şu an öyle bir hata yok. Onu düzeltmek için hemen yolu göstereceğim. Buradan ayarlara geliyorsunuz. Ağ ve internete tıklıyorsunuz. Buradan Wi-Fi ayarlarını yönetten o an bağlı olduğunuz ağı unutuyorsunuz. Unuta tıklıyorsunuz. Sonra o zaman o ağı unutuyor şifreyle ilgili bilgileri. Bağlan diyorsunuz. Buradan da eğer o hatayı alıyorsanız, tekrar bağlanmıyorsa, bazılarında böyle oluyor çünkü, kapatıyorsunuz. Ayarlara giriyorsunuz tekrar. Buradan geri geliyorsunuz. Wi-Fi'ye tıklıyorsunuz tekrar. Buradan bağlanmayı deniyorsunuz ve buradan sizde şifre istiyor. Hemen buraya şifre yazıyorsunuz. Buradan bağlandığınızda gördüğünüz gibi internete bağlandı yazısını görebiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.